Planlanacak ama tabii dönüşümlü çalışılması lazım. Bunların hepsinin planlaması yapılıyor. Hepimiz çalışacağız. Birimiz bile çok önemliyiz. Çünkü orada yatan hasta yarın öbür gün bizim annemiz olabilir, babamız olabilir, Allah korusun en sevdiğimiz insan olabilir, biz olabiliriz. O nedenle ciddiye almamız lazım bu durumu. Önce kendimizi koruyacağız. Kendinizi nasıl güvende hissedecekseniz öyle davranın ama malzemeyi de çok dikkatli kullanmamız lazım. Çünkü görünüşe göre kötü başladık. Nasıl gideceğini bilmiyoruz. İtalya olmamayı umuyoruz. Aslında bayağı kontrollü gidiliyordu ama Ümre işi mahvetti. Şu an artık yani binlerle konuşabiliriz artık vaka sayısı olarak. Binleri bulmaya başladı vakalar. Söylendiği gibi öyle yüzlerde falan değiliz artık. Toplumda da dolaşıyor ve İstanbul çok fena. Ankara'da fena başladı. Doğu'da da var, Van'da da var. Kayseri'de var, 3 tanesi entübe, 3'ü de Ümre'den gelme. Zekai Tahir doldu. Orada da Ümre'den gelenler var, yurt dışından gelenler var. Her neyse, önce kendimizi koruyacağız. Servislerde çalışacak olanlar için söylüyorum. Servislerde çalışacak olanların N95 maske takmasına gerek yok. Ancak ne zaman ki hasta olur da arrest olur, ona entübasyon gerekir, aspirasyon gerekir, o solunum yolu numunesi alınmasında da N95 gerekiyor ama onları biz alıyoruz şimdi.